Ne zamandır biliyordun bunu?
Birkaç gündür.
İşin bu noktalara gelmesine nasıl izin verdin Ömer?
Konu kapanmıştı. Yani öyle sanıyordum. Asıl önemlisi ben sizi üzmek istemedim.
Kabus gibi, inanamıyorum. Biz böyleysek Filiz ne haldedir kim bilir.
Sen ne diyorsun bu olanlara Elif?
Çok üzgünüm. Ne diyebilirim?
Belki her şey en başından beri yanlıştı. Belki siz evlenmek için acele ettiniz.
Anne, olanların bedelini Elif'e ödetmeyeceksin değil mi?
Ama birileri ödemeli. Kızımın canını yakan kim olursa olsun sessiz kalamam. Benden nazik olmamı bekleme. Yukarıda perişan bir halde yatan senin de kız kardeşin.
Filiz için her şeyi yaparım. Ancak bu olayda elimden bu kadarı geliyor.
Evet doğru. Hepimiz çaresiz kaldık. Ama bu durumun başımıza gelmesinde senin de payın var.
Payım mı var? Neymiş benim payım?
Arkasından ne sorunlar getirdiğini araştırmadan birisiyle evlenirsen böyle olur.
Eğer biraz daha Elif'e yüklenirsen sorunlarımız daha da büyüyecek anne.
Durun bir dakika, durun. Birbirinizi yiyerek nereye varacağınızı sanıyorsunuz? Elif bizim gelinimiz Handan. Artık meseleye buradan bakman gerekiyor. Onun hakkında konuşurken dikkatli ol. Kişisel öfkelerinizi bir kenara bırakıp şimdi düşünmemiz gereken tek kişi Filiz. Onu bu olaydan en az zarar görecek şekilde nasıl kurtarırız ona bakalım şimdi.
Filiz'i alıp eve dönelim. Burada daha fazla kalmak istemiyorum.
Evet, bu lanet olay da aile sırrı olarak aramızda kalsın.
Ne oldu Yılmaz? Acilen gelsin diye not bırakmışsın. Ters bir şey mi var?
Elimizdeki bütün parayla Tekiner hisselerinden almanı istiyorum.
İyi de o hisseler şu an değerinden çok daha yüksek bir fiyata işlem görüyor.
Önemli değil.
Ya sonra elimize patlarsa? Bunun kumar olduğunun farkında mısın Yılmaz?
Farkındayım Salih, farkındayım.
Bilmiyorum. Karar senin. Ama değerinin düşmesini beklersek daha iyi olur derim ben.
O düşüşü biz gerçekleştireceğiz Salih.
Ama Yılmaz da benim en yakın arkadaşım.
Sana Elif'e söyledim diyorum Ali ya. Anlamıyor musun?
Bana sormadan niye böyle bir şey yapıyorsun? Biz neciyiz burada?
Ya teklif etmesem ayıp olurdu. Ben de onun nikah şahidiydim.
Ee ne olmuş?
O da benim nikah şahidim olacak. O kadar.
Bana bak Sema, bu emir verme işini fazla abarttın ha. Sabrım taşıyor bilirsin.
Ama bu benim en önemli günüm Ali ya. Aşk olsun yani.
Benim de.
Salih de senin yakın arkadaşın değil mi? O da senin nikah şahidin olabilir.
Evet ama ben Yılmaz'ın olmasını istiyorum.
Ya bir kerecik düşünsene ya. Bana hak vereceksin Ali. Lütfen.
Buyurun. Demek sonuna geldik ha?
Evet, alıcının avukatından kaporayı aldık. Yarın da satış işlemini yapacağız.
Ne yapalım? Neredeyse yarım asırdır buradayım ben. Babam Şevket amcadan kiralamıştı burayı. Ben de yanında çalışmaya başlamıştım.
Size zor olacak biliyorum. Bizim işin de kötü yanı bu işte.
Ne yapacaksınız canım? Sizin yapabileceğiniz bir şey yok ki. Aslında yapabileceğiniz bir şey var.
Nedir?
Şimdi bir dükkan bulmam lazım. Belki bu konuda yardımcı olursunuz.
Memnuniyetle.
Sevgili seyirciler, bugünün sürprizi tek stil hisse senetlerinin ikinci seanstaki ani yükselişi oldu. Görüşünü aldığımız uzmanlar tek stilde yaşanan yükselişin sektörel bazda büyük bir
Hayret ya. Borsayı bu kadar biz mi etkiledik yani?
Daha dur, yeni başladık Salih.
çıkışın tetikleyicisi olabileceği görüşünde. Yükselişin özellikle sektör kağıtlarını olumlu etkilemesi ve
Yarın sabah borsa açılır açılmaz bütün hisseleri satacaksın.
Ne?
genele yayılarak devam etmesi endeksi de olumlu yönde etkiledi. Tekstil hisseleri ani yükselişiyle yatırımcısının yüzünü
Yarın tekstil hisselerinin hepsini satacaksın Salih.
Yılmaz sen delirdin ha.
güldürürken aynı zamanda bugünün en çok değer kazanan hisse senedi oldu.
Sen dediğimi yap yeter.
Bugün endeks günü yüzde beş nokta dörtlük bir yükseliş.
Anladım. Peki. Sağ olun Necla Hanım. Neyse, en azından borsada yüzümüz gülüyor.
Borsa morsa önemini kaybetti gözümde Ömer. Yaşadıklarımız çok acayip. Çok.
Öyle baba.
Nasıl?
Uyuyor. Nasıl atlatacak bu başına gelenleri bilemiyorum.
Filiz güçlüdür, merak etme.
Düşündükçe delirecek gibi oluyorum. Adama bak, cesarete bak. Bu ne kim böyle?
Bundan sonra daha dikkatli olmalıyız. Özellikle Filiz için.
Buralara kadar Filiz için gelmediğini hepimiz biliyoruz. Bence asıl sen dikkatli ol.
Ne demek istiyorsun anlamadım. Neye dikkat edecekmişim?
Karına tabii. Böyle kararlı bir adam durmaz.
Adamdan bana ne? Ayrıca ben karıma güveniyorum. Ya sen ne biçim konuşuyorsun anne ya?
Ne oluyor sana Handan?
Kabul et ki haklıyım. Tam bir varoş aşkı bu.
Elif'ten hoşlanmadığının farkındayım. Bence haksızlık ediyorsun. En azından oğlumuzun ona olan sevgisine saygı duyman lazım.
Elif. Kendini hırpalamaktan vazgeç. Olanların sorumlusu sen değilsin.
Bunu bilmek yetmiyor işte. Herkes bana karşı. Haksız da değiller.
Kimse sana karşı değil.
Annen de mi?
Onu biliyorsun. Sana kızmak için zaten yer arıyordu. Ama yakında toparlar.
Burada kalmamız doğru mu sence?
Elif, burası benim olduğu kadar senin de evin. Kim ne düşünürse düşünsün. Bu böyle. Ama sen rahatsız oluyorsan o başka. Hemen bir kiralık ev bulur çıkarız.
Bunu çok isterim.
Tamam. Paris dönüşü bu konuyla hemen ilgileneceğim. Söz. Paris'e geliyorsun değil mi benimle?
Sema'nın nikahı ne olacak? Tam senin gittiğin gün.
Aslında iki gün geç gidebilirdik ama artık olmaz. Adamlara söz verdim. Bekliyorlar.
Boş ver. Bir dahaki sefere gelirim. Bu gidişle sık sık gideceksin gibi görünüyor.
Evet. Öyle görünüyor. Bir dahaki sefere Paris'in altını üstüne getiririz seninle.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.